Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi şarkı ezberlemeye çalıştım da şarkı yarışmasına katılacağım. Öğretmenim WhatsApp'tan bana attı da bir şey. Böyle yazmıştım ben, şu an ezberledim mi diye bakacağım.
Bunu siz mi yazdınız?
Evet, ben yazdım, yani şarkıdan bakmadım. Yani bir YouTube'daki şarkılardan bakmadım ama onlardan biri olabilir. Çünkü ben bilmiyorum yani. Kendi kafamdan uydurdum bir şeyler. O zaman başlayalım. Babam buradan bakacak okuyarak doğru bir şey yapmışım diye. O zaman başlayalım. Baba sen 1, 2, 3 de.
1, 2, 3.
Koronavirüs, koronavirüs var ya, o var ya, o yüzden okullar kapandı. Arkadaşlar olmadı, gene başlıyorum. Koronavirüs, koronavirüs var ya, o yüzden okullar kapalı. Arkadaşlarım ve öğretmenlerimi çok özledim. Keşke koronavirüs olmasaydı. O zaman okullar açık olurdu. Hem birbirlerimize sarılabilirdik. O yüzden keşke koronavirüs olmasaydı. Dım.
Bitti mi?
Bitti. Dım.